Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burçları, bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle genel olarak bir su falı bakalım. Daha sonra tarot kartlarımı sizin için yorumlayacağım. İş ve aşk hayatınıza ayrı ayrı bakacağım. Evet, su falı bekleyen sevgili abonelerim, sizler şöyle dileklerinizi tutun. Şöyle odaklayın enerjilerinizi bana. Aynı zamanda beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Dileğinizi tutup sizler de bakıma dahil olabilirsiniz. Evet, öncelikle şöyle bir defne yaprağım var arkadaşlar. Defne yaprağımı sizin dileğiniz için yakmak istiyorum. Şu an sizler lütfen bir dilek tutun arkadaşlar. Evet, kolektifin en güzel hayrına diyorum ve şöyle sizler için dileğinizi yazıyorum arkadaşlar. İkizler Burcu için, İkizler Burçları için sizler de şu anda dileklerinizi tutun kalben. Lütfen bana odaklanın sevgili İkizler Burçları. Şöyle defne yaprağımızı yakalım. Dileğinizin kabulü niyetine, dileğinizin tez zamanda, kısa zamanda olması niyetine şöyle yakalım arkadaşlar defne yaprağımızı. Evet sevgili İkizler Burçları. Şimdi arkadaşlar önemli bir konuşma yapıyorsunuz. Biraz şöyle olgun bir adam görüyorum karşınızda. Önemli bir görüşme yapacaksınız. Bu bir iş konuşması da olabilir, önemli bir konuşma da olabilir. Ama söyleyeceğiniz sözlerle karşınızdaki insanı ikna ediyorsunuz. Kendinizi aslında böyle bir konuyla ilgili onu ikna etmeye odaklamışsınız. Ya da bir şey anlatıyorsunuz ona ama kendinizi çok iyi anlatacaksınız. Karşınızdaki kişiyi çok olumlu yönde etkileyeceksiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yalnız aklınızda birisi var ise bunu uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Aklınızda birisi var ise o kişiye karşı sormak istediğiniz sorular var. Cevaplarını merak ediyorsunuz. Soracaksınız bunları. Hem de uzun zamandır ertelediğiniz bir konuşmayı yapacaksınız sevdiğiniz insanla. Belki bir şeylerin hesabını soracaksınız, bilemiyorum. Yani konuştuğunuz şeyler birazcık stresli olabilir aynı zamanda ama konuştuktan sonra çözeceksiniz. Çok renkli bir enerjiniz var. Bu kıskanılıyor. Enerjiniz çok yüksek. Bakın bulunduğunuz ortamda, bulunduğunuz çevrede aslında sizin pozitifliğiniz çok kıskanılıyor. Fark ediyor olabilirsiniz.
Bir iş konusunda böyle bir terfi durumu mu var? Şimdi bir siz öne çıkıyorsunuz, böyle bir rakibiniz bir ya da birden fazla olabilir ama şimdi bu terfi durumuyla ilgili gerçekten öne çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada sizin için olumlu gelişmeler olacak ve siz bu konuyla alakalı çok sevinçli görünüyorsunuz. Zaten öne çıkıyorsunuz, zaten ışıldıyorsunuz. Kim kıskanırsa kıskansın, sizin başarınız ve yükselişiniz, muhtemelen bir terfiniz söz konusu olabilir. Evet, güzel beyaz bir araba görüyorum. Araba almak isteyenler, bununla ilgili niyet alanlar. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Kısa ya da uzun vadede olabilir ama güzel böyle bir araba alacaksınız. Ve bu aslında sizin için belki ilk hedeflediğiniz şey de olabilir hayatınızda. Ya da bu ara sizin için önemli olabilir. Hani bunu hedef olarak koymuşsunuz. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bunu er ya da geç alacaksınız görünüyor arkadaşlar. Buna odaklanın, vazgeçmeyin ikizler burçları olarak. Ama çok yıpratmışsınız bir konuda kendinizi siz. Bu parasal bir şey. Bakın maddiyatla, maddi destek olduğunuz kim arkadaşlar? Maddi destek olduğunuz biri var. Ya da maddi olarak gerçekten hani çok sorumluluğunu yüklendiğiniz biri ya da birileri olabilir. Benim gördüğüm kadarıyla çok fazla yük yüklenmişsiniz. Artık nasıl desem, yani neredeyse böyle hani mecazen söylüyorum, saçlarınıza aklar düşmüş, o derece yorulmuşsunuz, o derece yıpranmışsınız. Maddi konular, iş konuları, aile konuları, birçok şeyi üstlendiğiniz için aslında üzerinizde o sorumluluklar bir süre sonra büyük ağırlıklar da yapabiliyor arkadaşlar. Bu ağırlığı hissetmişsiniz görüyorum. Ama birçok şeyi de başaracaksınız. Yeteneği olan ikizler burçları, yeteneğinizle öne çıkmaya çalışıyorsunuz. Bir süre önce bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Ama eğer bakın yeteneğinizle ilgili ilerliyorsanız, bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız bunu bırakmayın. Hani bir hayal kırıklığı yaşadığınızı görüyorum. Birileri sizi üzmüş olabilir, kırmış olabilir geçmişte. Ama yaşadığınız hayal kırıklığı sizi vazgeçirmesin. Çünkü bir şeyler yapacaksınız ya sanat alanında ya da buna benzer artık bir el yeteneği yapabildiğiniz bir şey olabilir. Bununla ilgili başarılı olacaksınız. Dedikodu laflar, sözler sizi incitmiş, biraz ağlamış, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Ne yaparsam yapayım insanlar sürekli eleştiriyorlar diyor olabilirsiniz. Ama özellikle yani nasıl desem yakın çevre, akraba çevre, etraftan bazı kişiler. Arkadaşlar aile içerisinde birçok şey merak ediyorlar zaten. M, E, T harfi, M, E, T, R harfi, İ harfi, isim soy isimde olan bir kişi özellikle çok merak ediyor. Hane dışında olan ve bu kişinin etkisi, enerjisi çok yansımış. Ama size zarar dokunmayacaktır. Sadece öğreneceksiniz, bileceksiniz bazı şeyleri, önlem alacaksınız. Çok dedikodu yapan var. Çok konuşan var arkadaşlar ardınızda ama önemli değil. Çok da önemsemeyeceksiniz. Evet. Kartlarımıza bakalım ikizler burçları. Aşk hayatınızı ve iş hayatınızı yorumlayacağım. Öncelikle iş hayatınızı yorumlamak istiyorum. Arkadaşlar iş hayatında başarılı olmak istiyorsanız başarabildiklerinizi öne çıkarmanız gerekiyor. Yeteneklerinizi, yapabildiklerinizi öne çıkarmanız gerekiyor. Çünkü biraz sanki kendinizi, potansiyelinizi göstermek istemiyor gibisiniz, kapatıyor gibisiniz. Dikkatleri üstünüze belki çekmek istemiyorsunuz ama net olmanız, kendinizi göstermeniz, gücünüzü ortaya koymanız iş hayatınızda aslında sizi yükseltecek. Bir kere bulunduğunuz yerde gerçekten en hani böyle tecrübeli, bilgili ya da donanımlı kişi siz olabilirsiniz ama böyle geri planda tutuyorsunuz kendinizi. Neden bu kadar geri planda tutuyorsunuz arkadaşlar? Bu hani belki çok dikkat çekmeyeyim çabası da olabilir ama geri planda da tutsanız başarılarınız adım atarsanız öne çıkacak. Yani birileri üzerinize gelecek diye düşünmeyin. Biraz sizi şey gördüm, cesaretiniz kırılmış gördüm. İş konusunda cesaretinizi kırmayın arkadaşlar. Ve sürekli işte böyle aynı şeyler oluyor diye düşünen ikizler burçları var. Aynı şeyler oluyor ama sizin için yakın zamanda 2 aya kadar hatta işle ilgili güzel değişiklikler olacağını söyleyebilirim. Güzel bir değişiklik olacağını söyleyebilirim sevgili ikizler burçları. Evet, aşk hayatınıza bakalım. Arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili sizi kandırdığını mı düşünüyorsunuz partnerinizin ya da sevdiğiniz insanın size yalan söylediğini ya da göründüğü gibi olmadığını, bir şey var. Yani açıkçası sizi tam olarak netleştirmiyor bu kişi. Bir de arkadaşlar ilişkinizi ya da aranızdaki durum her neyse bunu çok birisine anlatıyor görünüyor. Yani bu anlattığı kişi de hiç güven vermiyor. Yani bir kere aklınızdaki kişi sizinle olan durumlarını bu kadar arkadaşı mı, ailesinden biri mi, kim bilmiyorum ama birini çok anlatıyor. Bunu anlatmaması lazım. Bu kadar her şeyi anlatmaması gerekiyor. Kendini anlattıkça ilişki enerjinizi etkiliyor bu durum, düşürüyor. Bunu değiştirecek, fark edecek ya da siz bir şekilde konuşacaksınız bu konuyu. Ama bakın aşk hayatınızla ilgili artık hata yapmak istemiyorsunuz. Artık pişman olmak istemiyorsunuz.
Yanlış bir şey yapmak istemiyorsunuz. Yani bazı net kararlar alacaksınız ama eğer karşınızdaki insan sizi ikna ederse doğruluğuna ve dürüstlüğüne, aşka bakış açınız daha çok mantıksal olmaya başlamış. Yani duygularınız olsa da mantığınıza uymayan bir durumu tercih etmeyeceğinizi görüyorum. Mantığınıza da uyacak bu kişi. O zaman bir şeyler olabilir. Sanki geçip karşınıza bir şeyler anlatıyor gibi ama partneriniz, onu da söyleyeyim, böyle çok işte kendini anlatıyor, bir şeyleri telafi etmeye çalışıyor gibi eğer fırsat verirseniz. Evet, teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.